Yazamadım. Birleşik mi? Bu mu? Bu değil herhalde. Nerede hani kanal? Ha, bulunmuyor. Dur lan dur, chat kayıyor. Ha.
Az önce Tarçın her şeyi mahvetti.
Ne yaptık ya?
Arkadaşlar bakın. Şu yakışıklı benim. Bu yakışıklı benim. Ee, bu yakışıklı <laughs> Hex adam. Bu güzellik Burak. Ee, bu, bu tatlış bey Tarçın, yanlış hatırlamıyorsam. Bu da Agah herhalde.
Ne yaptık ya?
Abi ittireyim mi arkadan seni? Zıpla ittireyim abi.
İttirin lan.
Bir saniye ben bir şey düzeltebilir miyim?
İttiriyor.
Hay bacını.
İttiremedim.
Allah Allah.
Şu varili bir bırakın.
Agah şu arkadaki. Değil mi?
Abi bak.
Delirdi. Şu varili bir bırakın artık ya.
Bir saniye ben bir şey düzeltebilir miyim?
İttiriyor.
Hay bacını.
İttiremedim.
Allah Allah.
Şu varili bir bırakın. Abi bak.
Delirdi. Şu varili bir bırakın artık ya.
Aga!
Bırakın artık ya.
Aga!
Delirdi. Şu varili bir bırakın artık ya.
Aga!
Arkadaşlar Agah'ın bir insan üzerindeki etkisi bu yani. Bu. Ne eksik ne fazla. Hiçbir abartı yok.
Bir saniye.
Biz
Kamera odasında.
Berkuk Rage.
Reaktörü ama öldürdüler.
Kamera odasının- Kamera odasının girişinde ben kablo görevimi yapıyordum.
Beni bir konuştursanız.
Ee, ha- sabotajı bir
Konuşabilir miyim? Alo, ben de konuşabilirim. Abi bakın.
Ne çektiğimi
Alo ben... <laughs> Dizimi çok acıttı. Senin dizin bu kadar acıdı mı?
Konuşabilir miyim? Alo, ben de konuşabilirim. Abi bakın.
Ne çektiğimi anlıyor musun?
Bakın şimdi dostlar.
Bir de sakin bir şekilde sakin bir şekilde devam ediyor.
Oyunun başında üst görevim vardı.
Rage de geldi.
Onu yaptım.
Ee,
Şey geldiği anda ben zaten reaktördeydim.
Hızlı ol, altmış saniye var.
Sabotaj geldiği anda ve kendinize dikkat ettiyseniz beni bir
Hızlı hızlı hızlı.
Ee, ha- sabotajı bir Kamera odasının girişinde ben kablo görevimi yapıyordum.
konuştursanız. Konuşabilir miyim? Alo. Beni bir konuştursanız.
Ee, ha- sabotajı bir
Konuşabilir miyim? Alo, ben de konuşabilirim.
Abi bakın.
Ne çektiğimi anlıyor musun?
<laughs> Ne çektiğimi anlıyor musun?